Merhaba. Bugün sizlerle birlikte. Lan. Oyun dolu lan. Ana. Ana. Heh. Oh. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten güzel bir şey yapacağım. Bugün Minestrike oynayacağız arkadaşlar. Bence güzel olabileceğini düşündüm. Yani bence güzel olacağını düşündüm ve Minestrike Mineplex serverında oynayacağım. Facebook'ta gördüğüm kadarıyla takip eden çok kişi yok beni. Hani. Ama gide gide ilerliyorum gibi. Ve arkadaşlar şu an kanalımın sanırım 8 abone, 8 veya 7 hatırlamıyorum tam. 7 veya 8 abone sayısına çıktım. Bu benim için gerçekten büyük bir başarı. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şunu demek istiyorum. Bazı insanlar bunu para için yaptığımızı sanıyor. Arkadaşlar evet bir miktar para kazanılıyor. Ama bu çok az bir miktarda. Çünkü ben 4,5 kuruş kazanıyorum. Ciddi söylüyorum. 4,5 diyorum. 5-4 kuruş falan kazanıyorum. Çünkü 8 abone var onun için. Biraz burada birileri var. Hemen almam lazım. Birisini aldım da şurada bir kişi daha var. O da gitti. Tamam. Şu an iyi oynuyorum ya. <clears throat> Yani normalde CS'cilerden <laughs> eski CS'ciler kim kaldı? Yani bizde ortam böyle. Bir dakika arkadaşlar. Hı, tamam. Eski CS'cilerden kim kaldı? <laughs> Böyle deyip geçerim. Oh yeah. Dur neyse şuradan şöyle. Adam yok ya. Şurada sıkıntı var. Adam bulamıyoruz. Buradaki en büyük sıkıntı bence bu. Adam bulmak çok zor. Ana burası çıkmak için zaten oraya ya. Ana! Geldi. Şurada. Kestim. Kestim. Kestik tamam. Şunu alayım. Tamam. P2000 diye bir silah. Ana! Öldürdüm ya.
Ulan heyecanlaştık ya. SWAT'lar kazandı. Heyecanlanmıştım ya. Neyse. Boşver. Boşver. It's Tuesday. Neyse. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar ben P90 ne oldu böyle? P90, P90, P220 var. P90 yok. P90 nerede ya? Ha, P90 tamam. Hadi. Koçum. Hadi koçum. Ha. P90'ımı aldıysam tamamdır. Bu sefer P90 kullanacağım. Yani benim favorilerden biridir arkadaşlar bu silah P90. Yani kullanırım CS'cilerden. CS iken ben bunu çok kullanırım. O nasıl bir silahtır ya? O nasıl bir şeydir ya? O nerede? Nerede bizim base? Aha, aldılar zaten. SWAT var. Nerede bizim oğlumuz? Hı. Arkadaşlar gördünüz. Şuradan. Şöyle gidiyordum. Tak benim P90 mı bu? Yok. Ha, benimki burada. Bu mu da burada? Bu mu bendeymiş? Şimdi fark ettim. <laughs> Ne sıktı la bu? Ama bundan kaskı var bir tanesinde şunu. Hapishane arabası daha güzeldi ya. Niye hapishane arabası çekmedim ki? Geldim. Minestrike çekiyorum. Ama Minecraft daha fazla silah var. Neyse. Seni bekliyorum hadi. Hadi oğlum. Bu ne? Spawn, spawn. Abi. Tamam, kazandık. Aa, SWAT'lar kazanmış. Neyse adam hiç para harcamadı. Neyse. Şurada fazla paralar var. Aa, Galil aldık ya. Neyse. Dur şuradan gidelim. Zoomlayabiliyor muyum? Yok, zoomlayamıyorum. Hayır, zoomlar diye düşündüm de. Ayağı kırıklığı sadece. Başka bir şey yok. Of, güzel pusu. Arkadan gelip sıkar. Neyse dur, ben burada pusu kuracağım. Oraya kadar gitmiyor mu? Gitmiyor. Aa, aşağı düştük. Neyse bari aşağı düşmüş bir şurada. Aa, giremedim. Neyse dur. Sıktı birisi. O attı ama.
Bunun girebilmek miyim bakayım? Girdim. Girdim girdim girdim. Süper süper. Ah be. Son anda. Son anda. Vallahi son anda. Gittik ya. Yok, SWAT'ları alacak. Bizde bir şey yaşıyor. Al işte, tamam bitti. Yok, çözdüler. Merhaba. Abi ne alsam acaba? Zoomlayan bir şey almak istiyorum da. Şu zoomlar mı acaba? Neyse buradan zart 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 zart. Bundan bundan. Oh, her şeyden aldık. Şimdi zoomluyor mudur? Zoomluyor. Bakın zoomluyor. Zoomladığında şu etki geliyor. Dur zoomlayalım. Yavaşlık etkisi geliyor. Yani zoom oh. Bunlar da. Aha geldiler. Mesela bunu zoomlayamıyoruz. Abi ben abi biliyorum. Ama burada çıktılar ya adam. Üstüne gittik ya. Of, flash attılar. Üstüne gittik adam. Hı, şimdi çevir. Çevirdim. Kaç saniye kaldı? Şuraya gidelim. Tamam. Kaç saniye? Bakalım hepsine yeter mi? Aa, şey istiyorum. Bundan. Bundan, bundan, bundan. Ana, alamıyorum. Alamıyorum neden? Param mı yok? Not enough money. I yok. Neyse. Bizim SSCSK'miz var. Herhalde alacağız. Bunu zoomladığın için seviyorum ben. Abi ama. Sıkmayın adamın canını.
Adama bak be. Şuradayız be, şurada. Aha. Heh, sana geldim. Alırsın. Elinde ne var? Gal. Gal mi var? Bir dakika dur. Gal aynen. O gal. Galil var elinde bu. Alırsın be koçum. Koçum benim. Aslanım. Sık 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 sık. Ay vallahi diyorum Galil almayacağım bu sefer. Gerçekten Galil almayacağım. Direkt pistol çekip gideceğim ya. Şu bombalardan alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Gerçekten pistol çekip gidesim geldi. Not enough zaten hepsini. Pistol çekeceğim geleceğim var ya gerçekten. Neyse bu auto en azından. Tarımalı gibi. Pistol çekiyorum geliyorum oğlum. Siz bittiniz oğlum şimdi. Auto pistol aldım. Hiç yani para harcamaya gerek yok arkadaşlar. Biraz biriktirelim. Evet yardır abi. Hiç bekleme. Burada birisi var. Birisi var. Orada birisi var. Kimse yok. Kimse yok. Abi. Ama olmaz ama ya. Ama olmaz ya. Olmaz abi, olmaz ya. Abi anlamıyorum ama ya. Olmaz ama ya. Aldım baba pistolü. Şuradan hemen molot alayım. Bir tane bulalım. Bundan zırhları fullleyebildiğimiz kadar fullleyelim. Bundan da. Hı. Aldım baba, gidiyorum baba. Yapıştıracağım baba. Nova aldım baba, gidiyorum baba. Kapıştıracağım gerçekten. Sıkmayın sıkacağım. Şurada bir adam var. Şunu hemen gidip alayım. Ya ama yemezem. Yani. Aldım Deagle'ı. Bir de şuradan şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Gidiyorum baba. Aldım Deagle'ı, gidiyorum baba. Not enough çekiyor ya. Ama param var baba. Param yok değil. 950 mi varmış bu? Çektim diye Desert Eagle'ı. Gidiyorum oraya. Hiç berlenmeyeceğim. Direkt yardıracağım. Sniper var. Hemen alalım şunu. Ya oğlum ya. Ha P90 geldi, tamam.
Hayır. Abi ama yani sen de sıkma insanın canını artık, yeter. Bir gına geldi. Alacağım gene Desert Eagle'ı. Sallayacağım bu. Kim attı onu? Bitti mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye bye.